Ve Galatasaray'la devam edelim. Fenerbahçe bölümünü noktaladık. Galatasaray açıkçası lige son şampiyon unvanıyla ve kayıp vermeden girdi. Transferde son dönemde bir çalkantı yaşansa da son hamlelerle birlikte Uğurcan Çakır ve İlkay Gündoğan hamleleriyle beraber orada da yeniden ivmelendi. Taraftarın morali de o anlamda yerine geldi sevgili Kutlu. Huzurlu bir şekilde milli araya girdi diyebiliriz herhalde Galatasaray için.
Evet, yani şöyle milli takım arası öncesi Çaykur Rizespor maçındaki oyun tabii ki biraz tedirgin etti. Çünkü pozisyon veren bir Galatasaray, hata yapan bir Galatasaray vardı. Çok doğal tabii ki böyle iniş çıkışlar yaşanacak. Ama orada bence kafaları kurcalayan işte Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipleri belli olduktan sonra bu kadro yeterli mi değil mi?
Evet.
Hangi tempoyu oynayacaksınız? Galatasaray'ın uzun süredir bir orta saha ihtiyacı olduğunu zaten her programda sürekli olarak konuşuyorduk. Rakipler belli olduktan sonra bu biraz daha net şekilde ifade edilmeye başlandı. Çünkü Manchester City, Liverpool, Atletico Madrid, yani inanılmaz rakiplerden bahsediyorsunuz ve bunlarla oynamak için her bölgede as oyuncunuz kadar alternatif oyuncunuzun da fiziksel kalitesinin iyi olması gerekiyor, yetenekli oyuncu olması gerekiyor.
Atletico Madrid.
Galatasaray bir kaleci konusunda çok geç bir transfer yaptı. 29 Mayıs Fernando Muslera'nın Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta veda açıklamasını ve törenini yaptığı tarih.
Doğru.
Uğurcan Çakır'ın transfer olduğu tarih 95. gün 1 Eylül. Bunu pazarlıkla, fiyatla, listeyle anlatmak doğru değil. Galatasaray kaleci transferinde şansını zorladı. Ederson, Donnarumma, Manchester City bunları bekledi ama ne olursa olsun çok geç bir hamle yaptı. Günay'ın iyi kaleci olması, Günay'ın bu 4 maçı çok iyi şekilde tamamlaması ayrı ama gelen ismin de buraya bir uyum sağlaması gerekiyor. Uğurcan Çakır ilk günden beri listede olan bir isimdi. Geç yapılmış bir transfer hamlesi, ücret konusu da bu yüzden fazlasıyla tartışılacak. Ama şunu ayırt etmek gerekiyor. Ödenen bonservis bedelinin sorumlusu Uğurcan Çakır değil. Bu bonservis bedeli ödendiği için de onun baskısının altında kalmaması gerekiyor. Galatasaray'ın uzun yıllardır, 14 yıldır kalesini koruyan bir isim ayrılmış durumda.
Tabii.
Orayı kim gelirse gelsin doldurmakta problem yaşayacak.
Bir devir sona erdi o anlamda.
Ya her zaman kadro sayarken ne diyorduk? Kalede Fernando Muslera. Bak bunu söylemek bile bir ağız alışkanlığı olmuştu.
Evet, evet.
Bunları bırakmak zor olacak. Yerine dünyanın en büyük kalecilerinden biri de gelse böyle. Ama Uğurcan Galatasaray'a faydalı olacak bir kalecidir. Avantajları neler? 1. Türkiye Ligi'ni, Süper Lig'i tanıyor. 2. Yeni bir macera. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Burası çok önemli. 3. Ligimizde yerli yabancı kuralının hocam ne zaman değişeceği hiç belli değil. Yani her an değişebilir. O yüzden bu yerli oyuncu kuralına uygun olması son derece önemli. Dünya Kupası var. Dünya Kupası kadrosunda yer alması için iyi bir performans göstermesi gerekiyor Uğurcan'ın. Evet. O yüzden avantajları var. Ama bu demek değil ki Uğurcan Çakır'ın transferi Galatasaray'da doğru anlamı gerçekleşti. 96 gün Şampiyonlar Ligi'ne gidecek ve gideceği 3 ay önceden belli olan bir mevkinin transferi için çok geç yapılmış bir hamle.
Buradan bence Galatasaray yönetiminin belli noktalarda bir ders çıkartması gerekiyor. Çünkü sizin Osimhen ihtiyacınız ve bütün transfer görüşmelerinde ön koşulunuz neydi? Osimhen bittikten sonra diğer hamleleri yapacağız. Osimhen transferi Temmuz ayı itibariyle bitti. Ağustos ayı içerisinde sadece görüşmeler gerçekleşti Galatasaray'da. Ve şunu tekrar edelim. Uğurcan Çakır transferi bir başkan transferidir. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek'in bireysel olarak gerçekleştirdiği bir transferdir.
Orada devreye girdi son saatlerde.
Kendisi bu transferi. Evet. Çünkü iş çözülmez noktaya gitmeye başladı. Farkındaysan bambaşka oyuncularla bambaşka profiller. Fransa'dan bir oyuncunun adı çıkmaya başladı. Lammens'ten bahsediliyor. Her kalecinin profili birbirinden farklı. Burada doğru tercih Uğurcan Çakır'dı. Fiyat konusu hep konuşulacak maalesef. Çünkü belki daha erken bir dönemde doğru pazarlık stratejisiyle daha farklı bir sonuç elde edebilirdiniz. Ama artık onlar farazi bitti. Uğurcan Galatasaray'ın kalesini uzun yıllar koruyacak. 29 yaşında bir isimden bahsediyoruz. Zaten o da farklı bir mecrada, farklı bir hem takımda hem de arenada forma giymek istiyordu. O yüzden Şampiyonlar Ligi ekstra motivasyon olacaktır. Birebirlerde karşı karşıya da çok iyi bir kaleciden bahsediyoruz. Bir kere Trabzonspor'u şampiyon yapmış bir kaptandan bahsediyorsunuz. Yani oraya alacağınız kaleci de bu konuda çok önemli hocam. Bir kaptan alıyorsunuz. Bir camiayı şampiyon yapmış ismi transfer ediyorsunuz. Bu da taraftar gözünde bence çok önemli bir yer alacaktır. Orta saha konusu İlkay Gündoğan sadece oyun içi değil, soyunma odası liderliği için önemli.
Çok önemli bir hamle. Yani son anlarda Şampiyonlar Ligi listesine de yazılması çok kıymetli diye düşünüyorum.
Çok, çok. Özkan, Mertens ve Muslera saha içi katkısı kadar soyunma odasındaki o konuşmaları, motivasyonu, Şampiyonlar Ligi tecrübesi, oradaki oyunu kontrol etmesi açısından kritik oyunculardı.
Evet.
Galatasaray sadece sahada iki oyuncu değil, soyunma odası liderini de kaybetti. Icardi çok özel oyuncu, Torreira özel oyuncu ama liderlik başka bir vasıf. O liderliği yapacak oyuncu İlkay Gündoğan. Şampiyonlar Ligi'nde rakibiniz Manchester City iken bir güvenceniz var. Rakibin ne oynadığını en iyi bilen kalbinden bir oyuncu alıyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'nde benim takip ettiğim maçlarda Mertens takım arkadaşlarına sürekli yavaşlıyordu, sakin olun diyordu. Takım coşkuyla oynamak istiyor ama o durduruyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde oynayan oyuncunun tecrübesi, o liderliği farklı. Siz orada İlkay'a bakarak oynayacaksınız. Çünkü İlkay karar verici oyuncu rolünde olacak. Yani Okan Hoca'nın saha içindeki teknik adamlık yetkilerini verdiği isim İlkay Gündoğan olacak. Bu bence çok kritik. Bu fiziksel kapasite, işte ritim, tempo konuşuluyor. 2 sezondur 100 maç oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani oraları geride bırakalım.
Ya üst seviye canım. Çok.
Yani İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a gelmesi hocam çok büyük bir transfer.
Yani Pep Guardiola için özel bir oyuncu.
Çok çok doğru.
Yani Pep
Transferini yeniden istedi.
Çok doğru bir.
Guardiola için özel bir oyuncu, her zaman da söylemiştir.
Kesinlikle.
Şampiyonluk kazandırmış bir oyuncu aynı zamanda Manchester City'ye Premier Lig şampiyonluğu.
Bu çok önemli. Şunu da unutmayalım Özkan. Mertens ve Kerem Demirbay iki sezonda Galatasaray yaptıkları gol katkısına bakalım. Evet Osimhen, evet Icardi, belli bir dönem Kerem, belli bir dönem Barış ama bu iki oyuncunun katkısı çok önemliydi. Galatasaray iki tane orta saha kaybetmiş oldu. Kerem Demirbay geçen sezon kötü de olsa ilk şampiyonlukta etkili. Mertens. Şimdi bu oyuncuların yerine kreatif, yaratıcı bir oyuncu da aldınız. Skor katkısı alabileceğiniz bir oyuncu da transfer ettiniz.
Net. Ya hocam şöyle sevgili Kutlu, 2021'de Şampiyonlar Ligi finali anlatmıştım Dragao'da. Chelsea Manchester City maça çalışıyorum, maça hazırlanıyorum. Tabii ligi, Premier Ligi izliyoruz, takip ediyoruz ama istatistikler bazen aklınızda olmuyor. Gol sayıları, asist sayıları. Sırasıyla oyunculara çalışıyorum. Şurada çok şaşırmıştım. İlkay'a geldi sıra. Hazırlanıyorum 2021. Premier Lig'de Manchester City'nin o sezon en çok gol atan oyuncusu İlkay Gündoğan'dı. Yani çünkü çok fazla onu sahte 9 olarak kullanmıştı Pep Guardiola. Ceza sahası koşuları zaten muazzam olan bir isim. Golü koklayan, şuraya geleceğim. Sara'dan da en büyük farkı Gabriel Sara. Evet, iyi bir duran top kullanan oyuncu. Fakat ceza sahasına girişleri ne Mertens gibi ne İlkay gibi. Şimdi burada da Galatasaray'a artı sağlayacağını düşünüyorum hocam. Sözü size bırakıyorum.
Ben İlkay ile Cenk Tosun'u Alman Ümit Milli Takımı'nda İngiltere'ye karşı oynarken seyrettim. Yani İlkay'ı daha o zamanlardan beri takip ediyorum. Çok doğru bir karakter, çok iyi bir futbolcu ve hakikaten yani neler söylesek az belki. Dolayısıyla çok doğru bir transfer. İlk önce onu söyleyelim. Bir oyun anlayışı var Galatasaray'ın. Hep son 3 yıldır Okan Hoca ile beraber. Bunu Mertens'ten daha farklı ve daha fazla rakip takımın ceza sahası içinde tehdit olarak kullanacak bir oyun anlayışına da sahip. Çünkü oralara girmeyi senin söylediğin gibi sahte 9'u çok seven bir oyun.
Evet.
Osimhen'le bence çok iyi anlaşacak. Osimhen'in ki Osimhen çok hareketli bir santrofor. Onun boşalttığı alanlara girecek ve ben gol katkısında çok olacağını düşünüyorum.
Şöyle bir artısı da var. Şimdi hepimiz yıllardır takip ediyoruz, izliyoruz. Hocam bir mevkinin oyuncusunu almadı Galatasaray.
Evet.
Sahte 9 oynuyor, 10 oynuyor, 8 oynuyor, hatta 6 da oynayabiliyor. Yani birçok mevkiyi doldurabilen bir yetenek. Aynı zamanda tecrübe dahil edildi takım.
Ama tabii oynayacağı öncelikli mevki belli.
Evet.
Dolayısıyla o anlamda yorumlarsak bence
Şampiyonlar Ligi'nde özellikle herhalde hocam, sözünüzü kestim, özür diliyorum desteklemek için. Bilmiyorum sizin düşüncenizi merak ettiğim için araya girdim. Torreira, Lemina, İlkay mı hocam sizin düşünceniz, yoksa Torreira, İlkay, Sara?
Torreira, Lemina, İlkay.
Tamam, ilk dediğim yani, evet.
Hemen Osimhen'in arkasında. Eğer City'deki oyununa bakarsan hep o tarz oyunları seven.
Hı hı.
Hatta böyle ters taraftan, diagonalden rakip defansın arkasına kaçan diagonal toplarla buluşmayı seven bir futbolcu.
Evet.
Hem atan hem de attıran bir futbolcu. Dolayısıyla bence çok doğru bir isim. Galatasaray uzun yıllar hizmet eder diye düşünüyorum. Kaleci konusunda Bazen istediğiniz şeyler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Evet, çok önemli isim peşinde koştu. Ama bence Galatasaray şurada hata yaptı. Muslera'dan sonra hemen Muslera sonrasını düşünmeye başladı. Bence Muslera oynarken bir yıl önce daha Muslera kaledeyken Muslera sonrasını da düşünmesi lazımdı.
Planı o zaman mı yapmalıydı?
Harekete geçmesi lazımdı. Belki o zaman Kutlu'nun söylediği o 95 gün değil mi?
Evet hocam.
O kadar süre olmayacaktı. Eğer onun daha iyi planlasaydı. Kaldı ki şurada şeye de Şampiyonlar Ligi'ne de bu ayın sonunda değil mi?
Hocam 18'inde ilk maçı oynuyor Galatasaray.
Tabii.
18'inde
Perşembe günü oynayacak.
Perşembe, evet.
O hafta çünkü Avrupa Ligi konferans yok.
evet bir şey
Perşembe de Şampiyonlar Ligi maçları oynanacak. Belirtelim ve TRT ekranlarında hatırlatmayı yapalım.
18-13 gün var. Yani değil mi?
Ki öncesinde lig maçı var.
Hocam milli ara sonrası lig maçı, ardından Şampiyonlar Ligi.
Hemen başlıyor.
Evet, yani Uğurcan'ın orada sıkı bir iş bekliyor. Yani adapte olması, önünde oynayan Sanchez
İlk lig maçında kalede olur mu?
Olur.
olması lazım. Çünkü Sanchez'le Abdülkerim'le kenarda oynayacaklarla bir yani o tecrübeyi yaşaması lazım.
Şampiyonlar Ligi'ni hazırlayacak zaten hocam. İlk lig maçında tercih edecek
Tabii tabii.
Ondan sordum sana Kutlu.
ki Şampiyonlar Ligi Frankfurt deplasmanında Uğurcan kalede emin bir şekilde olması için bir alışma dönemine ihtiyacı var.
Frankfurt değil mi ilk maç?
Tabii hocam
Evet hocam.
Orada yani ben Frankfurt'u da ziyaret etmiştim.
deplasman.
Yani
Çok zor deplasman.
Sezona da iyi başladılar.
Almanya'nın evet 3'te 3 ile başladılar.
Evet.
Evet hocam.
Almanya'nın önemli kulüplerinden bir tanesi. Müthiş bir organizasyon. Dolayısıyla ama Şampiyonlar Ligi zaten her maçı çok zor.
Kesinlikle hocam.
Yani hiçbir maçı diğerinden ayırt etmeyelim. Hani bazı maçların tamam zorlukları var ama yani Şampiyonlar Ligi, Eintracht Frankfurt deplasman. Ama Galatasaray'ın mevcut kadrosu da bence çok değerli.
Bir izleyicimiz yazmış. İsmi görebildiğim kadarıyla Caner. Bazen çünkü kullanıcı isimleri değişik oluyor. Caner Bey bir kadro oluşturmuş. Şampiyonlar Ligi kadrosu, Galatasaray kadrosu yapmış. Uğurcan kalede. Üçlü savunma yapmış. Kutlu. Singo, Sanchez, Abdülkerim. Kanatlar Leroy Sané, Barış Alper. Üç orta saha merkez Torreira, İlkay, Lemina. Osimhen, Icardi. İki forvet.
Bunu görmemiz için iç sahada oynanacak son maçları beklememiz gerekiyor. Bir kere Icardi'nin 11'de başlaması için henüz bir aylık bir zamana ihtiyacı var.
Çok iyimser bir kadro o.
<laughs>
İki, Leroy Sané'yi hoca beşli orta sahanın solunda oynatmaz.
Oynatmaz.
Barış Alper Yılmaz gibi orayı kullanacak. Orada hocanın ilk tercihi Jakobs, ikinci tercihi Eren olur.
Dinamizm.
Evet, hatta Barış'ı solda kullanıp sağ tarafta Şalai'yi kullanabilir.
Hı hı.
Çünkü o dinamizmi sağlayacak iki oyuncu onlar.
Evet.
Ama hocanın planı şu şekilde, hemen bahsedeyim. Dörtlü bir savunma dizilişi. Bu dörtlü savunma dizilişinde solda bazen Eren, bazen Jakobs. Ortada yine Abdülkerim ve Sanchez. Dörtlü savunmanın sağında Singo. Sol tarafı çok efektif ve önde kullanacağı için, orada Sané de içeri geçtiği için zaten Singo üçlü savunma gibi maç içerisinde Kaan Ayhan'ın oynadığı gibi tercih edecek.
Hı, evet. Kayacaklar.
Evet.
Evet.
Ama Okan Hoca'nın planlarından bir tanesi de şu: İlkay Gündoğan'ı lig maçlarında bazı maçlar iç sahada Lemina'yı dinlendirirken Torreira, Gabriel Sara yanına geçecek. Ön tarafta İlkay Gündoğan'ı izleyeceğiz. Yani orta sahayı hem kullanabilen hem pas yapabilen. Çünkü Gabriel Sara Galatasaray için duran toplarda çok önemli bir silah.
Bunu son Rize maçında gösterdi.
Dışarıda bırakmanız mümkün değil. Yani Sara'nın içinde olduğu bir denklem de gerekiyor Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii biz şimdi bunları konuşuyoruz da senin de söylediğin konu çok kıymetli aslında. Şuraya getireceğim konuyu. Yani Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra biz kesin rotasyon göreceğiz.
Kesinlikle mecbur. Dinlenmeniz gerekiyor.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ndeki bir maç ligdeki 3 maça bedel. Yani böyle bir efordan, böyle bir mücadeleden bahsediyoruz. Ve deplasmanla başlıyorsunuz. Ardından iç sahada Liverpool ve sonrasında Bodo ile karşı karşıya geliyorsunuz. Bak bu 3 maç ve iyi başlangıç çok önemli. Ama Galatasaray'ın hem Şampiyonlar Ligi hem ligi oynayacak bir kadro derinliği var mı dersen orası benim açımdan soru işareti.
O zaman Ali Bey demiş ki şu kadroya Hakan Çalhanoğlu yakışmaz mıydı? O da olsa tam olacaktı, eksik kaldı demiş Ali Kartal.
Sadece Hakan Çalhanoğlu değil, Galatasaray'ın bir sol stoper ihtiyacı da var. Bunu unutmamak gerekiyor. Yani Singo geldi, evet. Singo sağ bek, sağ stoper oynayan bir oyuncu ama Abdülkerim'in yerine, ki Abdülkerim oyun kuran, öne çıkan, bazen kanattan orta yapan, duran topları değerlendiren kaliteli bir sol ayaktan bahsediyoruz. Ve Galatasaray'ın net bir sol stoper ihtiyacı da var. Bunu unutmamak gerekiyor. Bazen Okan Hoca'nın ben orada Jakobs'u da kullanacağını düşünüyorum. Çünkü hazırlık maçlarında da denedi. Hem de sprinter bir oyuncu olduğu için.
Önlü arkalı yaptı Eren Jakobs.
Evet ve bazen de Abdülkerim'in yerine Jakobs'u göreceğiz.
Evet.
Ama Hakan Çalhanoğlu tabii ki gereken oyunculardan biri. Şampiyonlar Ligi tecrübesi sebebiyle. O transfer bir türlü tamamlanamadı. Onun da sebepleri var. Nedir o sebepler? İşte zamanlama çok hatalı. Çünkü şimdi kadroda düşünülmeyen bir oyuncuyu 31 ile ikisi arasında Avrupa'da transfer dönemi kapandığında teklif yaparsanız 20 beklenirken onu alma ihtimaliniz olur hocam. Ama Inter'in az kadrosunun 11 oyuncusunu orada transfer dönemi kapandığında ayın birinde transfer etmek isterseniz kulüp tabii ki beklentisini çok yüksek söyler. Hakan oranın Şampiyonlar Ligi listesinde ve bu sezon oynayacağı maçlardaki 11 oyuncusu. Bir kere burada planlama hatası var.
Tabii.
Net şekilde bunu söylemek gerekiyor.
Inter'in yani şu an en önemli isimlerinden biri.
İtalya basından hep bahsettik. 25'ler 30'lar diyor. Hayır, Galatasaray ilk iletişime geçtiğinde aylar öncesinde bile 15 milyon euro civarında bitebilecek şekildeydi. Ama doğru zamanda.
Yani bunu unutmamak lazım. Hakan zaten gelmek için sürekli olarak açıklamalar yaptı, paylaşımlar yaptı. Ama transfer bir türlü tamamlanamadı. Hakan'ın ben eninde sonunda, bu eninde sonunda dememin sebebi de şu, Şampiyonlar Ligi seviyesi devam ettiği sürece Galatasaray'da transfer olacağını düşünüyorum. Hatta bu devre arası da olabilir. Galatasaray yönetiminin böyle bir teklif yapacağını söyleyeyim ben. Galatasaray yönetimi sezon sonu da olsa, devre arası da olsa Hakan Çalhanoğlu'na Galatasaray formasını giydirecek.
Önemli bir haber bu da.
Bu arada şunu unutmayalım Özkan, yıllar öncesinde Hakan Çalhanoğlu Galatasaray için bir seçim kozuydu. Yani Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'da bir seçim kozu olarak kullanılıyordu.
Son cümle sevgili
Şöyle ekleyeyim, Galatasaray'da sezon sonu seçim var. O seçim için de kozlardan biri yine Hakan Çalhanoğlu olabilir. O kadar önemli bir oyuncudan bahsediyoruz.
Hakan, milli takımın da çok önemli ismi. Bunu son Gürcistan maçında da gördük. Şimdi bir reklam arası, dönüşte de